Herkese merhaba, Aktüel Fırsatlar kanalına hoş geldiniz. Bu hafta da sizler için en büyük indirimleri, en cazip kampanyaları ve kaçırılmayacak fırsatları derledik. yirmi altı Şubat dört Mart tarihleri arasında geçerli olan Şok Aktüel Katalog'da yok yok. Eğer bu fırsatları kaçırmak istemiyorsanız hemen videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız gelin hep birlikte bu haftanın en büyük indirimlerine birlikte göz atalım. Mis tam yağlı taze beyaz peynir yüz on dokuz buçuk lira. Mis tam yağlı toz peyniri yarım kilo yüz on beş lira. Ve yine Mis tulum peyniri üç yüz gram seksen dokuz T L. Ünal olgunlaştırılmış tam yağlı inek peyniri altı yüz gram yüz seksen dokuz T L. Yarım kilo Ülker tereyağı altmış üç buçuk T L. Mis marka tam yağlı homojenize yoğurt elli sekiz T L. Mis marka tereyağı seksen iki buçuk T L. yüz elli gram Duranlar rulo süt kaymağı elli dokuz T L. Pakmaya Magnolia Puding yüz yirmi beş gram yirmi iki doksan. Doktor Oetker kakaolu puding otuz buçuk T L. Banvit Aytaç çiftlik piliç kokteyl sosis elli iki buçuk T L. Dilimlenmiş ve temizlenmiş palamut doksan dokuz T L. Lezita piliç kokteyl sosis kırk yedi buçuk T L. Süper Fresh patatesli mantı yetmiş dokuz T L. Süper Fresh pelmeni mantı kıymalı yüz yirmi dokuz T L. Ve iki kilo salamura yaprak iki yüz seksen dokuz T L. Payna havuç dilimli fıstıklı baklava seksen dokuz T L. Payna klasik fıstıklı bak-, baklava yetmiş dokuz T L. Seven Days kruvasan on yedi buçuk T L. Eti Puf kakaolu, renkli ve Hindistan cevizli çeşitleri kırk dört buçuk T L. Greta kraker yirmi dokuz doksan ve Oreo, e, bisküvi çeşitleri ise kırk dokuz doksan T L. bir litre şeftali aromalı Kapipalpi kırk dokuz buçuk T L. Pepsi Max otuz iki buçuk T L. Eti Karam gurme gofret on altı buçuk T L. Çerezza dev fıstık otuz dokuz buçuk T L. Amigo Dalından serisinin kuru kayısı ve gün kurusu altmış iki lira doksan kuruş. iki yüz gram tuzlu fıstık otuz bir buçuk T L. Amigo Dalından kuru incir yüz dokuz T L. Amigo Dalından kuru üzüm seksen dokuz T L. Yine Amigo tuzlu tuzsuz siyah çekirdek, çekirdek bir kilo altmış iki buçuk T L. Çocuklar için de bu hafta harika oyuncaklar var. Prenses bebekler iki yüz on dokuz T L. Barbie'nin mini karakterler serisi kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Ve yine kuaför seti sekiz parçadan oluşuyor dört yüz doksan dokuz T L. Şato oyun evi üç yüz doksan dokuz T L. Melisa makyaj masası yüz doksan dokuz T L. Mini bebeğin odası ve sevimli arkadaşı yüz doksan dokuz T L. Kayakçı bebek iki yüz doksan dokuz T L. Açılıp kapanabilen gövde tasarımıyla hazırlanmış uçak oyuncakları üç yüz kırk dokuz T L. Sesli dinozor çeşitleri yüz kırk dokuz T L.
Sesli dinozor çeşitleri kırk dokuz doksan beş. Sevimli kız erkek gitarlı figür oyuncakları kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Kız ve erkek çocuklar için aktivite masası iki yüz kırk dokuz T L. Açık kasalı Monster Jeep yüz altmış dokuz T L. Metal spor araçları seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Farklı renk ve şekillerde tekli arabalar yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Rakamlı boyama tuval seti yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Çocuklar için geyik figürlü çocuk matarası doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Çok fonksiyonlu buharlı temizlik makinesi üç bin dokuz yüz elli lira. Şarjlı dik süpürge iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Süperia çay makinesi bin iki yüz doksan dokuz lira. İkili tava ve sahan seti üç yüz kırk dokuz lira. yirmi dört santim derin tencere dört yüz kırk dokuz lira. Yine Süperia marka doğrayıcı sekiz yüz doksan dokuz lira. Tak çıkar kulplu üçlü tava seti bin dört yüz doksan dokuz lira. Cem marka börek ve balık tavası dört yüz kırk dokuz T L. yirmi altı santim döküm kek kalıbı üç yüz lira. Ahşap kapaklı borosilikat cam tencere doksan dokuz lira doksan beş kuruş. altı parça has cevher tencere seti bin altı yüz doksan dokuz lira. İki farklı rengiyle katlanabilir masa altı yüz doksan dokuz lira. Paslanmaz çelik kulplu küvet yüz seksen dokuz T L. Kristal sürahi yüz on dokuz T L. altı numara sütlük yüz lira. Yine iki farklı rengiyle yer sofrası beş yüz doksan dokuz lira. Ülker Çiziviç üçlü paket otuz altı lira. Ülker Çiziviç dörtlü paket otuz yedi buçuk lira. Dörtlü Ülker çikolatalı gofret otuz üç buçuk lira. Ülker Choco Prens onlu otuz dokuz lira doksan kuruş. Üçlü Ülker Dora çikolatalı kremalı bisküvi kırk dokuz lira doksan kuruş. Dörtlü paket Ülker kremalı bisküvi yirmi dokuz lira doksan kuruş. Ülker ikram çikolatalı fındıklı bisküvi otuz dokuz lira doksan kuruş. Ülker çikolatalı tart portakallı yirmi dört lira doksan kuruş. Saklıköy tam tahıllı bisküvi elli beş lira. Ülker Finger avantajlı paket kırk yedi buçuk lira. Ülker sufle yirmi bir buçuk lira. Ülker petivör bisküvi altmış dokuz lira doksan kuruş. Saklıköy sütlü kremalı bisküvi otuz dokuz lira doksan kuruş. Ülker Dankek rulo pasta çeşitleri kırk iki buçuk lira. Ülker biskrem çeşitleri otuz dört buçuk lira. Alpella tablet çikolata yirmi dokuz lira. Ülker çokonat gofret çeşitleri on dokuz buçuk lira. Everwell Defense çiğneme tableti sekizi kırk altı lira doksan beş kuruş. Yine Everwell vitaminleri yüz otuz beş lira. dört K Ultra H D L E D T V on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Samsung dört K Ultra H D uydu alıcılı Smart Q L E D T V elli sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Fenoti Full H D Android Smart L E D T V yedi bin yüz doksan dokuz lira. Taşınabilir akıllı L E D projeksiyon iki bin doksan dokuz lira.
MagSafe Powerbank bin yüz kırk dokuz lira. MagSafe Powerbank gri bin altı yüz doksan dokuz lira. Kokoni üç D yazıcı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Y yirmi sekiz telefon çeşitleri sekiz bin doksan dokuz lira. Ve Xiaomi Redmi sekiz bin beş yüz elli dokuz lira. Son olarak Singer dikiş makinesi beş bin altı yüz doksan dokuz lira. Evet, bu haftanın indirimleri böyleydi. Sizce en cazip fırsat hangisiydi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür fırsatları kaçırmak istemiyorsanız hemen kanala abone olup bildirimleri açın. Her hafta en güncel katalogları ve en büyük indirimleri sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bol bol tasarruf edin.